bizimki gerçek rap? Abi şu gerçek rap bunu yaptığı gibi Amerikan tarzı yapılmaz. İlk rap zaten Anadolu'da yaptı. Aşık Lil Veysel onu yakıyor. Gerçek rap dışarıdaki insanı anlatır. O 8-5 beyaz yakalı köle olmuş. Mesela derim ki babanın aylık kazancını ben öğlen yemeği yerim. Aa Karl Marx şimdi çıktı bu Al mı öpecek bu Al? Gerçek, gerçek rap dediğimiz olay kadının seks objesi olarak görülmediği, kadının üst tarafta tutulduğu rap. Eve geldim sürtüğüm yatakta dedim boş Peki, durma. Afedersin sürtüğüm dediğin kim abi burada? Müstakbe <laughs> Operation Morox Toplumun kanayan yaralarına parmak basmalısın. Belediye kasisi tek düşmanı Ferrari <laughs> <laughs> abi. Babam da her gün eve böyle beş karış suratla gelirdi. Ferrari'nin altına kasse sürttük derdi. Gördün abi gerçekler. Sektir lan. Kapışalım abi. Kapışalım oğlum. Pır pır pır. Kıs kıs kıs. Sıkın sıkın sıkın. Pırr. gelsen Hangi mahalle lan? Mahal havuzlu villalar var. <C3> Valla oradaki sitede <laughs> şey mi? <yok. gülüyor> ben de yandım. <laughs>